Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fire and Sword'da kendi kaydımı göstereceğim arkadaşlar. Öylesine atmıştım İbrahim. Arkadaşlar Face'e beni ekleyebilirsiniz. İbrahim Gasmov arkadaşlar. Azerbaycanlıyım. Buradan da Azerbaycanlara selamlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kırım Hanlığı'na katıldım. En son bir burada savaş yaptım. Lord yendim 100 kişilik. Bak bu You Lord musun? Devriye misin? Hayret, öyle bir eski kaydımdan daha çok diye <laughs> asker var. Evet, haydutlar falan filan benden kaçıyor. Kırım Hanlığı'na katıldım arkadaşlar. Sid kalesini kuşatarak, bu Sid kalesi benim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, Mount and Blade ya da Fire and Sword serisini ben sürdürüyorum. Sefa sürdürmüyor ama o indirdi yani. Online oynayacağız arkadaşlar, yakında gelebilir online oyun. Farem de gidip geliyor. Hop. Bakalım bu kimmiş? Sait Bey. Merhaba abi. Ha, seni tanıyor muyum? Hiç duyduğuma göre İstanbul'un sadakan gelmişsiniz. Hasımlarına karşı seni tekrar ipe çekiyorum. Abi sen manyak mısın lan? Oğlum bak seni öldürürüm. Sait Bey, senden kin kusuyorum kanki. Seni bir yere not alırım. Gözümden bırakmam bak. Arkadaşlar Mount and Blade kaydında bir tane adam vardı. Tüm sinirimi oynattı. Ben her seferinde geldim bunu öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Artık sonunda benim krallığıma katılmaya şey yaptı. Krallığıma katıldım. Ondan sonra krallığımdan kovdum. İlişkim iyice eksi 95'ten eksi 102'ye düştü yani. Bayağı bir ilişkimiz kötüydü. Ben niye buraya geldim ki? Kaleyi mi kuşatacağım? Oh, lan barışta mıyız? Ana. Yok lan, kuşatma altında. Mahsur Bey sen nasılsın kanki? Hizmetinizdeyim efendim. Ha, ha, sen iyi yakayımsın sen benim. Evet arkadaşlar, ben Mahsur Bey'le hadi bir kale kuşatması yapalım. Tabi girerse. Girmedi. Evet ben de gideyim bir göstereyim izcileri falan filan. Abi siz dalga geçiyorlar be. Abi şu kaleyi kuşatamadın. Her neyse ben kendi ordumu göstereyim arkadaşlar. Yeniçeri. Evet. Burada Yeniçeri nasıl yapacağınız? Arkadaşlar ilk önce gelişmeniz lazım. Tabii ben gelişmediğim için yeni açtım 21 falan. İyice şambullar falan.
Bayrak falan. Hakikaten şöyle X yapalım. Hemen hileyle yaptım ben bu haydi zaten. Oğlan falan. Mirza Şambul, Kidemli. Mirza Şambullar çok iyidir arkadaşlar. Kapı kolları. Kapı kolunu herkes bilir. Ottoman moddan, yani Osmanlı moddan hatırlarsınız inşallah. Arkadaşlar böyle bu seriye devam edelim mi etmeyelim mi? Sizden kararınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kısacık bir şey, online serisine devam ediyorum. O hiç. Da şey yani bu online değil. Yani kayıttan ama hilesiz devam edeyim. Devam edeceğim arkadaşlar. Evet mi hayır mı arkadaşlar? Bunu size söylüyorum. Oylamaya sunun arkadaşlar. YouTube'dan yorum atarsanız ben anlarım. Size teşekkür etmeyi istiyorum arkadaşlar. Abonelerimiz çoğalıyor. Yani kanalımızı büyütüyoruz yavaş yavaş. Arkadaşlar inşallah siz bize yardımcı olursunuz. Böyle geliyorsunuz geçiyorsunuz. Hiç aboneleri yok. Ezikler ya. Bunlara hiç abone olmayalım diyorsunuz arkadaşlar. Yalnız herkes öyle derse bizim hiç abonemiz olmaz. Kimse de bizi o zaman beğenmez. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Umarım beni anlıyorsunuzdur. İnşallah arkadaşlar bizi sevdiyseniz abone olun. Abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.